Okula erişimi olmayan ailelerin çocuklarını ve Türkiye'nin her tarafından, bütün coğrafyasından toplayıp onlara dünyanın en iyi eğitimini sunmak. Ve bunun karşılığında da hiçbir şey beklememek. kırk beş gün dünyanın on iki ülkesinde Kanada, Vancouver'dan Sibirya, Novosibirsk'e kadar bütün üstün yetenekli okullarını, hepsini değil ama bulabildiğim, erişebildiğim, özelliği olan, bize faydalı olabileceğini düşündüğüm örneklere gittim. Orada insanlarla konuştum, öğrencileri gördüm, okulu gezdim, bilgi topladım. Hatta müdür ve öğretmen aramaya bir taraftan devam ettim. M I T'deki profesörlerle görüştüm, zekayı ölçen hocalarla görüştüm. Kaynaklar buluyorum, mimarlarla tanıştırıyorum, üniversiteler, Mimar Sinan Üniversitesi'nde ya da müzelerde özel yerleri açtırıyorum. Baş mimar olarak Alan Chmekov'la evet, çalışalım dedik. Adım adım ilerledik. E, sonuçta bu topraklar bin yetmiş birde biz gelmeden önce, bizden önce yaşamış pek çok kişinin toprağıydı. Özellikle de Helen kültürünün etkileri, özellikle Anadolu'da, İstanbul'da da Roma kültürünün, Bizans kültürünün etkileri ve onlardan miras kalan pek çok yapı hala var. Onları yaş-, onların içinde büyüyoruz, yaşıyoruz. Dolayısıyla burası İstanbul'un, Türkiye'nin bu tarihsel mimari dönemlerini de yansıtan çizgiler taşısın ki bir Amerika'nın doğusundaki bir özel okulmuş gibi, İngiltere'deki bir özel okulmuş gibi görünmesin. Burası olsa olsa Türkiye'dir dedirtsin bu okul. O çizgileri yansıtsın dedik. Onun üzerine e, bir miktar çalışma yapmak zorunda kaldık. Adamcağız bayağı bir zaman harcayarak Helen kültürünün e, buradaki kalıntıları, Selçuk mimarisinin kritik çizgileri ve özellikleri, Osmanlı mimarisinin özellikleri ve çağdaş Türkiye'yi yansıtacağını düşündüğü çizgileri de eklediği bir mimari tarz ortaya çıkardı. Böyle bir tarafında bilimi olan, bir tarafında sanatı olan, ikisinin arasında da insani bilimler, felsefe, tarih coğrafyası olan, böyle hayatı, geçmişi ve geleceği kucaklayan bir yapı olsun. Bu üçlünün ilişkisini mimari yansıtsın. O kadar güzel bir yer ki hem İstanbul'a yakın, hem denizin üstünde, hem kocaman bir neredeyse bir burunu kapsayan, içinden tren geçen, üstünden uçak geçen, yanından otoyol geçen, bütün araçların geçebildiği harikulade bir yer. Doğanın içinde kocaman da bir arazimiz var ve doğanla, doğa ile bütünleşik olsun. Doğanın içerisinde yedirilmiş olsun. Doğayı tıraşlamayalım, doğaya müdahale etmeyelim. Olabildiğince eğimler, coğrafi biçimler gözetilerek Bazı büyük binalar bile bu gözetme ile yerleştirildi. Okul böyle bir tepenin üzerinde ve aşağıya şelale gibi inen bir yerleşmeye sahip olduğu için bol miktarda merdivenimiz var. Ve okul olduğu için de güvenlik anlamında biraz daha ekstra bir özen gerekiyor. Dolayısıyla inişler, çıkışlar, merdivenler, yokuşlar onlarca, mutlaka bunların trabzanla bir koruma ile desteklenmesi gerek. E, çocukların güvenliği çünkü her şeyden önemli ve o öyle bir çit olsun ki dedi Alan Çimekoff, buraya özgü olsun. Bir şekilde bu da benim bu okula armağanım olsun. Bunu logo olarak da düşünebiliriz. Ben böyle bir şey tasarlayacağım dedi ve çalışmaya başladı. Bana getirdiğinde gördüğümde ilk kez çok beğendim. Çünkü tam bizim istediğimiz bilim, sanat, insani bilimler. Üçü çok güzel örtüşüyor. Zaten üçgen, daire ve kare birçok yerde, çok çeşitli şekillerde ve her seferinde aynı estetik hazla kullanılan figürlerdir. Bu da bize özgü oldu. Ve her yerde göz tırmalamadığı gibi baktıkça bakası gelen bir biçimde yorulmadığımız, binlerce insanın hayatında, belleğinde yer etmiş, oraya kazınmış çok güzel bir logo haline geldi. Burası bir öğrenme köyü olsun. Burada herkes birbirinden öğrensin. Öğretenle öğrenen değil, birlikte yaşayan çocuklar, gençler ve yetişkinler topluluğu. Bizim köylerimizde yolun üstüne kuruludur ya. Cami vardır, okul vardır, merkez vardır. İşte kasap, bakkal, manav falan. Merkez Atatürk büstü. Bizim okulumuzun da öyle böyle bir merkezi var. İşte başlangıçta berber, terzi, P T T kutuları falan. Köyde ne varsa burada da bunun hepsi var biçiminde bir mekan düzenlenmesi yapıldı. Her köyün yüksek bir noktası olur. Çünkü paratoner konur, yangın gözetleme için kullanılabilir. Bir de estetik olarak da etrafına cami olmak derler ya, cami de öyledir. Minaresiyle etrafını tarif eder. E bizim de öyle bir şeyimizin olması lazım. Peki nasıl olsun bu diye tartışırken aman dedim sakın şey olmasın, kilise şeyine benzemesin, kulesine aman aman, e, cami kulesine de benzemesin. Nasıl bir şey olsun? Hiç kimseninkine benzemeyen bir kule olsun dedik ve gerçekten başka hiçbir yerde görmediğim son derece sade ve buraya özgü bir kule oldu. Hani diyor ya Churchill, önce biz mekanları tarif ederiz, sonra mekanlar bizi tarif eder, onlar bizi yaratır. Gerçekten de öyle.
Şimdi burası e, kitle eğitiminin olmadığı bir yer olacak. Yani üstün yetenekliler eğitimi demek bireyselleştirilmiş eğitimin verilebileceği bir yer demek. Ama tabii bu her konuda, her alanda, her zaman bireyselleştirilmiş eğitim anlamına gelmez. Orada kitle eğitiminin bazı yöntemlerini, unsurlarını kullanabiliriz ama onunla sınırlı kalmayıp farklılaştırma, zenginleştirme, bireyselleştirme gibi, hızlandırma gibi başka bir sürü yöntemi de devreye sokacağımız bir eğitimle ancak bu çocuklar yetiştirilebilir. E böyle bakınca da bunların girdikleri sınıfların aslında e, küçük olması lazım. O yüzden büyük sınıf yoktur okulumuzda. Seminer odaları vardır. Çocuklar yatakhanede, kitle yatakhanesinde bir asker gibi, yatılı öğrencilerin normalde kondukları koğuş gibi, yatakhane gibi bir yerde değil, sanki evlerinde kardeşleriyle birlikte yaşıyorlarmış gibi dörder kişinin yaşayabileceği ve zaman içerisinde başka dört kişiyle de o kardeşlik duygusunu geliştirebilecekleri bir ortamda yaşasınlar istedik. Bunların hepsi bu üstün yetenekler eğitiminin altyapısını oluşturan unsurlar olduğu için böyle tasarlanmıştır. O küçük pencereler de e, buranın böyle alameti farikası, e, logo gibi başka hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir şey. O da gene bir gün böyle sohbetimiz sırasında mehtabın olduğu da bir gündü galiba. O mehtap sonra bu Greek Temple dedikleri çocukların yerde de tekrar devreye girecek. Sohbet ederken ben ona çocukluğumda ben çok meraklıydım mehtaba. Böyle yatağımın başucunda pencerede görürdüm. Ertesi gün biraz kaymış olurdu. Ben de yatağımı değiştirirdim. Böyle her seferinde perdeyi açtığımda mehtaba bakarak birkaç gün uyumayı, sonra yeniden ayın oraya gelmesini beklerdim. Ve böylelikle hayaller kurardım deyince, aa evet ne kadar güzel bir öykü dedi. Ve ondan sonra baktım yatakhanede her çocuğun ranzasının başında küçücük bir pencere var. Bu da dedi senin gibi kız çocuklarının, oğlan çocuklarının hayal penceresi olsun. Buradan baksınlar ve sonsuz hayallere kendilerini bıraksınlar ve hayalin peşinde koşmaktan da hiç vazgeçmesinler. Yani çocukların ihtiyacı olabilecek büyürken onları sağlıklı insanlar, güzel insanlar yapmak için ihtiyaç duyabilecekleri her duyguya, her zorluğa, her fırsata mimaride e, zemin hazırlamaya çalıştık. Sonra bir tabii uzun koridor biraz monoton bir şey. Bu çocuklar çıkacaklar yemekhaneden, oradaki sınıflarına oraya giderken yürü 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 yürü. Onlara biraz heyecan katmak lazım, biraz kırmak lazım. Üstün yetenekli çocuklar monotonluktan hiç hoşlanmazlar. Böyle hafif challenge'lara, hafif zorluklara, beklenmedik sürprizlere pek açıktırlar. Dolayısıyla da Koridor gördüğünüz gibi böyle belli bir eğim içerir. Sonra biraz düzleşir. Sonra bir eğim daha iç-, içerir. İsterlerse patenle kayabilirler. İsterlerse koşup şuradan atlayabilirler, takla edebilirler. İsterse tatlı tatlı yürüyeyim aman düşmeyeyim diyorsa kibar kibar yürürler. Ama sonuçta monotonluk yok bu okulun hiçbir tarafında. Tek düzelik yok. Sıkıcılık yok. Çeşit var, esneklik var, yaratıcılık var, çok kullanışlılık var, bilinmedik durumlara, yepyeni fikirlere açıklık var. Onu hatta davet etmek var. İç mekan dış mekan ilişkisi, her yerden dışarılar görülebilsin. Hele bu sol tarafımızda gördüğümüz deniz manzarası, yeşillik, doğanın içinde olma, öğrencinin her yaptığı işte otomatikman içinden geçtiği ve hep kendisini içeride mi dışarıda mı olduğunu tam bilemediği bir bütünlük içinde hissettiği biçimde tasarlanmış. Burada farkındaysanız bu ana binada fırsatını bulduğu her yerde mimar gökyüzünün ışığını gündüzleri binanın ışıklandırması için almaya özen göstermiş. Böylelikle aslında kapalı bir mekan ama uygun boyutlarda gökyüzüne açılan bir pencere bütün mekanın yeteri kadar aydınlatılmasına izin veriyor. Hem elektrik tasarrufu hem de çok daha estetik ve göz sağlığı açısından da çok daha güzel bir aydınlatma biçimi. Alt katla üst katı ilişkilendiren üç tane böyle şey var. Genişlik, açıklık ve yükseklik var. Geniş mekanın içerisinde merdiven de sanki bu katların, katmanların bir parçasıymış gibi. Gerektiğinde yüksekliği kullanarak yapacakları etkinlikler, sergiler, enstalasyonlar ya da bu akustiği kullanarak yapacakları performanslar, şarkılar, dramalar. Yani çok belirgin bir şekilde tarif edilmemiş ama çok sayıda etkinliğin yapılmasına izin veren ve çok amaçlı kullanılabilecek mekanlar bu okulun özelliklerinden birisidir. Burası da öğrencilerin döngel dediği bir yer. Tıpkı başka mekanlarda da söylediğim gibi çok amaçlı kullanılabilecek bir mekan. Gene duvarların içine hapsedilmiş gibi hissetmeyeceğimiz, gene gökyüzüne doğru açılan, ışıklarını silindirin etrafındaki pencerelerden alan ve gene gökyüzü penceresinin üstelik de son derece Selçuklu çizgilerinin, üçgenlerinin, dörtgenlerinin yer aldığı harika bir skylight ile de buradan istediğin yere uçabilirsin. Gene bu şey de biz şimdi bizim öğrencilerin Greek Temple dediği, bizim o zamanlar kendi aramızda Moonlight Colonnade diye isimlendirdiğimiz yapıda böyle okulun en güzel manzaralı yerinde şöyle yuvarlak sütunlardan oluşan bir yapı. Oradaki ihtiyaç da çocuklar ortaokul, lise çağında tabii ki aşık olacaklar. O yaşta aşık olmadan Olmaz. İnsan olmak için aşık olmak lazım. Ama onların da bu aşklarını yaşayabilecekleri ve bunu kendilerine ve çevreye zarar vermeden yönetebilecekleri mekanlar hazırlarsak hem yakın dururlar, birbirlerinin kokusunu alabilirler, el ele tutuşabilirler, aşklarını yaşayabilirler. Hem de bunu böyle ortalık yerde ve en güzel yerde, hani aşka yakışan bir köşede yaparlar ve herkesin gözünün önünde olduğu için de gayet kontrollü bir şekilde yaparlar. Biz oraya bir ay ışığı kolonları koyalım dedik. E, o yüzden yapıldı. Ama Anna'nın kafasında tamam Helen kültürünün de burada işaretleri olacak ya, bu ona işaret eder. Çünkü kolonlar var ama Cumhuriyet dönemini işaret etsin diye de onun üstündeki yuvarlağı tam yapmadı. Kesik yaptı. Yani böyle girdiğin zaman iki tane geniş sütun vardır, öbürleri daha dar sütundur. Ve o geniş sütunun olduğu yerde o daire kesiktir. Orada da çocuklar buraya oturdukları zaman mehtabı görsünler, yıldızları görsünler, yatay betonun içinden gördükleri zaman e, Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağının içinden görsünler dünyayı. Bu da e, Cumhuriyet'in bir simgesi olsun dedi. Fakat inşaatı yapan işçiler, benim tahminim, aa, yanlış çizmiş, eksik çizmiş mimar <laughs> burayı diye. Onun tümünü bir yuvarlak yapmışlar. Şimdi şu anda bayrağımızın sembolü olarak çalışmıyor. Ee, öğrenciler Greek Temple derken şeyi doğru yakalamışlar. <laughs> Bir Yunan çizgisi var orada. Okulun en çok sevilen yerlerinden biridir. Dolayısıyla böyle aradan bu kadar zaman geçtikten sonra dönüp e, ne kadar özgün, ne kadar başka hiç kimsenin yaptığına benzemeyen, bize ait olan ve hala bu otuz yılda bir sürü zorluğa rağmen ruhunu kaybetmemiş, özünü barındıran, koruyan muazzam bir kurumla karşı karşıyayız.